Sen de abi. Tamam. Bu ayrı, bu ayrı.
Çekeyim mi daha?
Sen karabina ver abi. Yukarı çık onu.
Boşluğa alın, boşluğa alın.
Onu tam yukarı çık. Abi şimdi hepiniz yukarı çıkabilirsiniz. Burada kimse kalmadı.
Tamam, boşluğa al.
Burada benim ayarlama yapmam lazım. Yoksa benim için buraya inmek sorun çözüm benim için değil. Burada ben o
Ya şu an yani millet inerken çekersin net ki adama da ayıp olmuyor. Şimdi canlı yayına da girdim ya. O bir tanesi gelmeye çalıştı, bir yana genel gitti. Görüntüyü çek çek. Bir iki yerde yapalım. Ya ya orayı geçirsen hepsi geçer, bağlamaya gerek. Birini tuttu ayağından. <laughs> Birini tuttu birini. Ama değil diyor, adamı mahvediyor. Çek, yakınlaştır çek. Yata çeksene.